Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hem çimenleri hem üstü çok kolay bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimin renk numarasını hemen söyleyeyim sizlere. 656 numara altın başak bir fıstık yeşili ip kullanacağım. Şöyle bir krem rengi ipim var. Bunun renk numarası da 648 numara bir krem. Şöyle de bir hardal sarısı ipim var. Yine bunu da çiçeklerinde kullanacağım. Krem ve hardal sarısıyla yapacağım çiçeklerini. Bunun renk numarası da 41 altın başak bir sarı. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi sizlerle modelimizin yapılışına geçelim. İlmeğimi oluşturdum. İlk kutumdan giriyorum. İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa giriyorum. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Girdim trabzanın altından. 1 2 3 tane zincir çektim. Baş almadan yanındaki kutucuğa giriyorum. 1 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yanındaki kutucuğa girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim. Trabzanımın altını dolanarak kirpiğimi yaptım. 2 zincir çektim. Pardon, 3 zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. Yine 2 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutuma girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Battım kutumun altından. 3 tane zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. Şimdi burada şu şekilde 3 tane baş alıyorum. Yanındaki kutuya giriyorum. 2 2 2 2 şeklinde çıktım. Burada şöyle bir yuva oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Siz burayı 12 de yapabilirsiniz. Zincirimi çektim. Baş almadan kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Aynı yuvaya baş almadan girdim ve kapattım. Burada 3 tane şu şekilde yuva oluşturdum. Buradan bir sık iğne ile aynı kutuya giriyorum. Şu şekilde. Burada bir iki tane zincir çekip bir kez baş aldım. Yandaki kutuya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Kapattım. 1 2 zincirimi, 3 zincirimi çektim. Baş almadan girdim. Kapattım. 1 2 3 zincir, 2 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Bir yandaki kutuya girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 3 4 tane zincir çektim. Baş almadan kapattım kirpiğimi. 3 zincirimi çektim. Baş almadan girdim kutuma. 1 2 3 pardon 2 zincir. Başlarken 2 zincir çekiyorum. Bitirirken 3 zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim. 1 2 3 tane zincir çekip yandaki kutuya baş almadan girdim. 1 2 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim, battım. 3 tane zincirimi çektim. Yandaki kutuya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, bir kez baş aldım. Bu şekilde devam ediyor. Burada ara çimenini 3 tane, 4 tane, siz hani 3 çok yakın olacağını düşünüyorum ben. O yüzden 3 yapmadım. 5 tane ara çimen bırakacağım. Şu şekilde. 3 tane zincir çekiyorum. Yandaki kutuya girdim. Şu şekilde 5 tane ara çimen bırakıyorum. 3 tane baş alıyorum. Hemen yanındaki kutuya girdim. 2 2 2 ve 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Baş almadan kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Yine baş almadan kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Baş almadan kapattım. Burada 3 tane bu şekilde yuva yaptım. Son bir sık iğnemi aynı kutucuğuma batıyorum. Tekrar 2 zincir çekip bir kez baş alıp yandaki kutuya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincirimi çektim, battım. 3 tane zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bu şekilde devam ediyor. Çok tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Görüntümüz bu şekilde. Siz dediğim gibi dilerseniz burada modelin biraz daha belirgin olsun derseniz bu 10 çektiğiniz zincirleri 12 ya da 14 tane de çekebilirsiniz. Şu şekilde çimenlerimi oluşturuyorum. Hemen hızlıca ben çimenlerimi tamamlayayım. Çiçeklerime geçeyim. Evet arkadaşlar, ben çimenimi tamamladım. Şimdi hemen çimenimizin çiçeklerini yapmaya gelelim. Burada ilk yuvamdan girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yandaki yuvaya giriyorum baş almadan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim baş almadan. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada ortasına batıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Orta kısmına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. En son yaptığım yuvaya giriyorum şimdi de. Şu şekilde. 1, 2 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını tekrar çevirdim. Burada yaptığım yuvaya battım. 2 zincirimi çektim. Yaptığım yuvaya battım. 2 zincirimi çektim. Yaptığım yuvaya battım. 3, 4, 5 tane burada kirpik yapıyorum. Bir sık iğne ile yandaki yuvaya giriyorum. 2 zincir çekip baş almadan battım. 2 zincir çektim, baş almadan battım. 2, 3, 4, 5 tane yuvada, 5 tane de buraya yapıyorum. Tekrar bir sık iğne ile yana giriyorum. 2 zincirimi çektim, battım. 2 zincir çektim, battım.
3, 4, 5 tane de buraya batıyorum. Son sık iğnemi de büyük yuvamdan girdim. Çiçeğimi burada bir zincir çekerek koparıyorum. Hemen iplerini yakayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, çakmağımın gazı bittiği için ben çiçeğimin ipini kamera arkasında yaktım. Ve diğer çiçeklerimi de tamamladım ben. Son hali modelimizin bu şekilde. Çok çıtı pıtı, narin, güzel bir model oldu. Yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.